Türkiye'de artan kiralar toplumsal bir krize dönüşmüş durumda. Öyle ki ev sahibi ve kiracılar arasında ölümle bile sonuçlanabilen kavgalar ortaya çıkıyor. Hükümet bu kavgaların önüne geçebilmek için zorunlu ara buluculuk sistemine getirdi. Zorunlu ara sistemi 1 Eylül yani bugün itibariyle başladı. Peki bu sistem gerçekten ev sahibi ve kiracılara bir çözüm olabilir mi? Ara buluculuğa falan hiç gerek yok. Kendi aralarında anlaşırlarsa daha iyi olur. Valla kiracılar da haklı. Onun için ben, ben bir ev sahibi olarak çok yani hiç kıyamıyorum zaten kendim de arttırmıyorum da. Düzen yok. Ne afayası adam öldürüyorlar işe çıkıyor. Ev sahibi 125 yapın diyor. Hiç orta denetim yok. Yani hep hükümetin üstünde. Şimdi arabuluculuk sistemi geçiriyorlar. Hepsi? Hepsi yalan. Hepsi yalan. Aslında arabuluculuk sistemi ülkemiz açısından yeni gibi görünse de dünyada yeni değil. Yani biz biz arabuluculuk sistemine daha sonradan geçen insanlardanız. Ama hedef Ana gaye yargının yükünü azaltmak. Bizler gibi hukuk yetkinliği olan insanlar üzerinden kişilerin uyuşmazlıklarına daha kısa sürede, daha hızlı, biraz daha az maliyetli yollarla çözüm bulmak arabuluculuğun esası bu. Biz arabuluculuğu iş, iş işçi işveren ilişkilerinde çok iyi test ettik. bu anlamda kiracı ve kiraya veren ilişkisi yönünden de bu sistemin zaman içerisinde oturacağını düşünüyorum. Yani adliyelerin rahatlaması için onu koydular yoksa onlar bize bir çözüm olacağını düşünmüyorum. Biraz zorlanıyorum emekli olduğum için. Ek işte çalışıyorum. Yani biraz bakalı geliyor ama ne yapacağım başka çaremiz yok. Peki şu an oturduğunuz evden çıksanız yine aynı yerde aynı fiyata bir daha ev bulabilir misiniz? Bulamam. Yani herhangi bir problem yaşamıyoruz. Yüzde 25 zamlı kendisi kabul ediyor. Bir problem yaşamıyoruz. Ama tabii ki de kiralar çok yüksek bu konuyu çözmek isteyen kendi arasında çözemeyenler adliyeler nezdinde kurulu arabuluculuk bürolarına bir başvuru yapacaklar. Bu başvurunun akabinde biz arabulucuların 24 saat içerisinde o görevi bir kabul süresi var. Kabul ettiğimiz takdirde bizim toplamda 3 hafta artı 1 haftada uzatım yetkimiz olmak üzere 4 haftalık bir süremiz var. Bu 4 haftalık süre içerisinde biz taraflar izin verdiği kadar toplantı yapabiliriz. Bu bir toplantı da olabilir, bu 10 toplantı da olabilir. Ne olacak? E, yapılan toplantılar sonucunda taraflar şayet uzlaşmak isterlerse onu biz bir metne bağlıyoruz. Ama o metin kişiler arasında yapılan herhangi bir sözleşmeden farklı. Nasıl farklı? hukuk Mahkemesi'nde icra edilebilirlik şerhi alınması sonrasında mahkeme kararına dönüşür nitelikte güçlü bir metin. Esenyurt'ta oturuyorum, İstanbul'un en kötü mahallelerinde oturuyorum, Suriyelilerin içinde oturuyorum. Hepsi iki aile oturuyor evlerde. 10-12 bini çok rahat veriyorlar ama ben veremiyorum şahsen. Artık ev sahipleri şey gibi düşünüyor. Ya ben bir lütufta bulunuyorum insanlara. Ya böyle bir şey yok. Yani tamam senin evin var ama insanları sömürmek zorunda değilsin. Kesinlikle ev sahipleriyle kiracıların arasındaki uzlaşmacıların da hiçbir işe yarayacağını düşünmüyorum. Şimdi %25 sınırı malumunuz yeni bir kararla tekrar Temmuz ayının 24'üne yeniden bir yıl olmak üzere ertelendi. Ama e, bu erteleme şunu da vatandaşımız bilmeli. Bir yıllık erteleme sadece konut kiraları için geçerli. Yani konut vasfında kiralanan yerler için ya iş yerleri için %25'lik bir sınır söz konusu değil. Ben Ayvalık'ta iki buçuğa oturuyorum. 8 milyon istiyor benden ev sahibim. Yani düşün Ayvalık sarımsaklı gibi bir yerde bile 10 bin liradan aşağı kira yok. Devletin verdiği neyse 125 arttırıp oturacak 2 senelik kira Peki ev sahibinizle aranızda bu tarz krizler çıkıyor mu zamlardan dolayı? Vallahi şimdiye kadar çıkmadı ama şimdiden sonra çıkacak tabii istediği fiyatı veremeyince muhakkak bir şeyler olacak. Sistem ne kiralayanı zorlayıcı bir yönü var sistemin ne de kiracıyı. Kiracı şayet masada kendi şartlarını yani şartların kendisine uygun olmadığını mı gördü? Bir şeyin dayatıldığını mı gördü ki ara bulucu zaten buna engel olacaktır? karşı yandan bahsediyorum. Yani bu durumda karşıyan kim? Kiracı olarak sorduğunuz için kiralayan bir şey mi bastırmaya çalışıyor? Anlaşmama lüksü var. Devlet şunu söylüyor. Ara bulucuya gitmelisin. Dava açmak istiyorsan ama ara bulucu huzurunda kimse seni hiçbir şeye zorlayamaz. Çok özgür bir süreçtir. Buradan ayrılmak, buradan vazgeçmek tamamen kişinin özgürlüğü. Ben anlaşmak istemiyorum deyip masadan kalktığında bir vatandaş için kimsenin söyleyeceği hiçbir şey yok. Şu an için kimin lehine, kimin aleyhine olacak? Emin olun hep beraber göreceğiz. Hayatın bir gerçeği var. Gerçekten hayat zamlandı ama insanların maaşlarına ben o kadar yansıdığını düşünmüyorum. Ben de ev sahibi olarak yani kurallara riayet ettim. Hatta daha da anlayış gösterdim diyebilirim. Sonuçta o arkadaşın başka ihtiyaçları da var. Hayatında bu kira bu kadar yer kaplamaması lazım. Karşı taraf yani iki tarafında iki taraftan herhangi birinin anlaşsız olduğu durumda arabulucuların çok işe yarayacağını düşünmüyorum açıkçası. Bu biraz anlayış meselesi. Evler 20 bin, 25 bin, 30 bin kiralar. Öğrenciler okumasın diyorlar. Çocuklarınız için varıyor. Evet, evet, aydından geldim. Yani bir yandan ev sahipleri de haklı. Geçen seneki alım gücünü karşılayamıyorlar. Sonuç elde var sıfır. 30 senelik öğretmenim aldığım maaş 16 idi, 26 oldu, ev kiraları 30 diyorlar. E bu çocuklar ne yiyip içecek bir ayda? Hadi biz yemedik, içmedik. Evet.